Bir kandil aparatı çıktı az önce. Bu şey kiliselerde falan kullanılan kandil aparatı.
Ya biz mesleğimizi sevdiğimiz için bizim için çok problem olmuyor aslında. Ee, sadece biz iş olarak görmüyoruz. Yani mesleğimizi sevdiğimiz için zevkle yapıyoruz. Ee, burada kazıda, kazı sonrasında bir sütun başlığı çıkmıştı. Bunun işte arasındaki topraklarını falan e, ben şu an temizliyorum. Ee, işte topraklarını falan temizledikten sonra eksik parçaları vardı. Bu eksik parçalarını aradık. Bunları işte yapıştırdık, tamamlamalarını yaptık. Ee, burada da bir eksik parçası var. Bu eksik parçalarını buldukça tamamlamalarını, restorasyonları yapacağız. Tabii çok sıcak oluyor.
Ya çok sıcak oluyor. Dediğim gibi yani e, biz alışkın olduğumuz için, mesleki olarak da çok sevdiğimiz için hani e, sonuçta bunlar hep kültür varlığı. Biz bunu özenle sıcağı, soğuğu işte aldırış yapmadan, kışın da çok soğuk oluyor. Ne, yazın da sıcak oluyor. İşte bunları aldırış etmeden çalışmamızı devam ettiriyoruz.
Zaten yaptığımız iş çok keyifli bir iş, zevkli bir iş yapıyoruz. O yaptığımız iş de e, bu sıcakları unutturuyor. Çünkü çalışma esnasında siz her an bir yeni bir şeyle, yeni bir keşifle, yeni bir buluntuyla böyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Öyle olunca da o tüm yorgunluklarınızı unutturuyor. E, bence arkeolojinin en güzel tarafı da bu. Mesleğin en sevimli tarafı da bu. Tabii mutlaka sıcak, inanılmaz hakikaten çok sıcak. Bir etraf yeşillik gözüküyor belki ama özellikle bu toprağın ve mermerin olduğu yerde bu sıcaklık daha çok hissediliyor. Ee, ama ekip arkadaşlarımla hep birlikte e, başarılı bir şekilde çalışmaya devam ettiriyoruz. Sıcaktan açıkçası ben hiç şapkasız çıkmıyorum. Şimdi şapka giymiyorum ama birincisi önce. İkincisi çadır kuruyoruz. Özellikle o çadırın altında arkadaşlarımızın çalışması konusunda alan sorumlularına da bunu birebir söylüyoruz. Ondan harici olabildiğince de binaların ya da yapıların gölge olan kısımlarına sabahleyin ne taraf gölgeyse ona göre yeri değiştiriyorlar. Ve tedbirleri de almaya da açıkçası çalışıyoruz. Olabildiğince işte ayrandır, sodadır, ona benzer şeylerle de takviyeler yapıyoruz. Ya oluyor bazen bize telefon ediyorlar hakikaten. Ya hocam hava çok sıcak ya, ne yapıyorsunuz? Ya öyle mi, biz çalışıyoruz ya diyorum. Onlar esas dışarıdan aradıkları zaman havanın sıcak olduğunu fark ediyoruz. Bizi arayıp hava sıcak demeseler belki de o kadar hissetmeyeceğiz. E, o bizi açıkçası daha çok sıcağı hissettiriyor. E, ama ama çalışmak lazım ya. Böyle bir şey yapmak lazım. Çünkü ekibin tamamı herkesin Temmuz Ağustos aylarında geldiği bir dönem. Gruplar halinde bir grup geliyor, bir grup gidiyor. Biz de bunları bir programa bağlamış durumdayız. Zaten bir gün birisi aksadığında diğer ekibi etkiliyor. Öylece açıkçası şimdi çok şükür herhangi bir sıkıntı olmadan şimdiye kadar çalışmalarını devam ettirdik. Biz yıllık ortalama altmış yediye yakın araştırmacı arkadaşlarla çalışıyoruz. Her meslekten arkadaşlarım var. Şu an bugün itibariyle burada çalışan arkeologlar var, sanat tarihçiler var, mimarlar var, koruma uzmanlar var. İşte e, mimari restorasyondan çalışan arkadaşlarımız var, coğrafyacılar var, epigraflar var. Her meslekten arkadaşımız var böyle. Onlarla bu çalışmalara devam ediyoruz. Herkes kendi işini yapıyor. Bir elin parmakları gibi burada. Birisi buluyor, birisi konserve ediyor, birisi onu konservasyonunu yapıyor, biri restorasyonunu yapıyor, biri çizimini yapıyor. Sonrasında esasında güzel bir şey ortaya çıkıyor.